İyi günler arkadaşlar. Bu abimiz dedi nalbulans dedi, acil gel dedi. Benim ineğim felç oldu dedi. Arka ayaklar tutmuyor dedi. Görüyorsunuz durum ortada bak. İnek özürlü şu an bak. Bak hiç hissetmiyor. Ayaklar buz gibi bak. Bak bak hiç can yok hiç. Yani var ya, yalan diyenler, ayağını bağladı diyenler, bak ayakları hiç bağlamadım. Bak ayaklarda hiçbir şey yok bak. Bomboş bu hayvan şimdi çuf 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 yapacağız, kalkacak. Tut dayı sen beni. Şu telefonu tut. Şurada şurada tut. Beni göster dayı. Şimdi bak kulağa çekiyor. Çuf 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 çık çık cinler çık çık diyor. Bak koyuyor. Ver abi. Bak gördüğü ayaklara can geldi otomatik olarak. Bak. Yani bu nalbulansa has bir tedavi tekniği arkadaşlar. Hiç boşuna uğraşmayın. Bak ayağa can geldi bak bak. Can geldi, kan geldi vallahi. Bu bana has, nalbulansa has, fenomen tırnakçıya has bir tedavi tekniği arkadaşlar. Dayım sen bunu böyle tut, bir de yürüyüş şeklini görsünler. Dur orada tut, şimdi çıkartacağız. Dayı sen yuları çöz önden. Yani bu bir keramet yani. Allah bana nasip etti, şifalı el nasip etti. Ellerim şifa aldı. Öyle değil mi dayı?
Aynen aynen.
Benim büyüklerim hep evliya torunuydu. Dayı şu kapı açık yaptı dur. Düz çek dayı.
Gel.
Bak yürüyor bile bak.
Ay maşallah, ay maşallah.
Koşuyor vallahi koştu bak. Koştu dayı, çek bakayım, çek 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 çek.
Ay maşallah, ay maşallah.
Bak bak sekecek ceylan gibi şimdi. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Oo maşallah. Hay canını yiyeyim. Koşuyor vallahi koşuyor. Bak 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 bak. Felç olan hayvan koşuyor, dikine gidiyor bak. Bak bak bak.